Oyun yarışmasından 1500 euro kazandık. Geçtiğimiz aylarda Bahçeşehir Üniversitesi yine bir Game Jam düzenledi. Ne kadar o esnada Soul Keeper'ın üzerinde çalışsak da yarışmanın detaylarına bakınca gözümüze bir şey takıldı. 1500 euroluk büyük ödül. Haftalardır kimsenin kimseden haber alamadığı ekip ödülü gördükten sonra bir anda hazır ola geçti. Modelcimiz, designerımız, sesçimiz ve ben. Tabi her jam'de olduğu gibi bunda da kesinlikle tamamen oyunlaştırılabilir, mükemmel, hiçbir şekilde hiçbir saçmalığı olmayan bir konu verildi. İnovatif sektörlerde girişimcilik. 48 saatlik yarışmanın 24 saati zaten konunun güzelliğinden girdiğimiz şokta kaldık. Kalan yarısında da ne yapsak diye düşündük. Herkes bir fikir buluyordu ama konuya bir türlü yaklaşamıyorduk. Kimse zaten kendi bulduğu fikri de beğenmiyordu. Ama en sonunda nokta atışı fikrimizi bulduk, geliştirmeye geçtik. Fikrimiz gezegen alım satımı yapmaktı. Alım satım, girişimcilik, gezegen olayıysa işte emlakçılığın geleceği, inovatif sektör falan. Oyunda müşteriler çeşitli biyomlarda gezegenler sipariş edecekti. Biz de 4 ana elementi puzzle gibi gezegen üstünde birleştirip müşterinin istediği biyomda gezegeni satacaktık. Oyundaki ana menümüz bir yıldız sistemi olacaktı ve her seferinde rastgele gezegenler oluşacaktı. Oyuncu istediği gezegeni aldıktan sonra müşterinin siparişi ekrana gelecekti. Oyuncu da ona göre gezegeni şekillendirecekti. Oyun ne kadar sonsuza kadar oynanabilse de oyunun ana amacını güneşi satın almak yaptık. Oyun jam boyunca bayağı bir ilgi gördü. Hocalar da sevdi. 48 saatlik yarışmanın yarısında oyunu zaten bitirmiştik. Kalan sürede de hocaların geri dönüşlerine göre oyunu düzenlemeye başladık. En önemli sıkıntı oyunda bir zorluk olmamasıydı. Paramız bitmediği sürece kaybetmiyorduk. Bunu çözmek için oyuna prestij sistemi ekledik. Oyuna %100 prestijle başlıyorduk ve gezegen için her element harcadığımızda prestijimiz bir miktar azalıyordu. Sıfıra düştüğünde ise paramız bitmese bile kaybediyorduk. Gezegeni satınca da ne kadar pahalıya satarsak o kadar prestij kazanıyorduk. Bu sistemden sonra oyunumuz hemen hemen tamamlandı. Tam yarışmanın bitimine saatler kala birinden gezegene meteor düşmesi fikri geldi. Herkes beğendikten sonra eklemeye karar verdik. Gezegenlere rastgele meteor düşme olasılığı ekledik. Bazı gezegenlerde ekrana bir sayaç geliyordu ve oyuncu o süre içinde gezegeni bitirip satması gerekiyordu. Eğer oyuncu süreye yetişemezse meteor gezegene çarpıyordu ve 4 karelik gezegenin birini yok ediyordu. Oyuncunun gezegeni satacağı fiyatı düşürüyordu. Yarışmanın sonunda her ekip sırasıyla oyununu sundu ve jüri değerlendirmesini açıkladı. Ne kadar yaptığımızdan memnun olsak da bekleme kısmı tabii ki heyecanlıydı. Ufak ödüllerden birine kalacağımız veya hiç ödül alamayacağımız olasılığı aklımızın hep bir köşesindeydi ki sahneden en iyi mobil oyun deneyimi diye bir ses çıktı. Stargazer lafını da duyunca hemen sahneye uçtuk, ödülümüzü aldık. Yarışma iyi hoş geçti de ödül işi biraz sıkıntılı oldu. Ne kadar ödülü kazandık diye sevinsek de ödüllerin ekiplere ulaşması bayağı bir zaman aldı. Nisan sonunda girdiğimiz yarışmanın ödülü Haziran'a Temmuz'a kaldı. Ödül ekonomiyle beraber biraz yok olmuş olsa da Switch'imi bir şekilde almış oldum. Bu arada ödül Teknosa çeki olarak verildi ve tek seferde harcamamız gerekiyordu. Ödülün böyle saçma sapan durumları olsa da sonuç olarak bana Zelda oynatmış oldu. Esinlendiğimiz oyunu bizim oyunu bitirdikten sonra oynamak ilginç oldu tabi. Hatta bizim oyundaki vururken gelen yavaşlama efektini Zelda oynadıktan sonra eklemiştim.
Bir anda katılmaya karar verdiğimiz yarışmadan böyle eli dolu dönmek güzel oldu tabi. Siz de Stargazer oynamak isterseniz açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Bir de geçtiğimiz ayda Gaming İstanbul'da Soulkeeper standında sizlere oyunu denetmiştik. Sizlerin de oynayışına, yorumlarına göre oyunun birçok şeyini düzelten bir güncelleme yayınladık. Soulkeeper'da denemek isterseniz açıklamadan ulaşabilirsiniz.